Şimdi periferal kemoreseptör mekanizmayı inceleyelim. Periferal kemoreseptörlerimiz öncelikle nerede? Bizim iki önemli damarımız. Birisi aort, birisi de karotis. Arkadaşlar aortta ve karotiste iki ayrı reseptör bölgemiz bulunur. Bunlardan birisi sinüs caroticus ve aorticus, birisi de glomus caroticus ve aorticus'tur. Sinüs dediğimiz yapılar kan basıncının düzenlenmesinde görev yaparlar. Onun için onları kan basıncında konuşacağız. Şimdi konumuz glomus aorticum ve glomus caroticumlar, yani aort ve karotit cisimler. Peki buralarda ne var? Arkadaşlar buralardaki kemoreseptörler kanımızın içindeki esas olarak oksijen miktarını algılar ama karbondioksit ve hidrojene de bir miktar duyarlıdırlar. Ancak esas algıladıkları kandaki oksijen parsiyel basıncıdır ve buna göre de beyin sapındaki solunum merkezlerini uyarırlar. İşte aort bütün vücuda kan taşıyan damar olduğu için özellikle aorttaki bilgi, oksijen bilgisi bütün vücuda kan oksijen taşınmasını düzenleyen mekanizmadır. Karotis damarları ise vücudun üst kısmına, yani baş boyun kısmına kan akımını sağladığı için e, buradaki oksijen miktarına duyarlı. Dolayısıyla her iki mekanizmayla da vücudun başın oksijenlenmesi, kanlanması kontrol edilir. İşte glomus bölgeleri hem kan basıncının düzenlenmesinde hem de kandaki oksijen miktarının düzenlenmesinde görev, görev yaptıkları için çok kanlanan yapılardır. Hatta gram doku başına mililitre olarak kanlanması düşünüldüğünde beynin tam kırk katı fazla kanlanan, hatta bu oranla düşünüldüğünde böbreklerden de beş kat daha fazla kan alan bir dokumuzdur. Çünkü amacı nedir? Kanı ölçmek, kanın basıncını ölçmek, kandaki oksijen miktarını ölçmektir. Glomus cisimciklerinde, daha doğrusu aort ve karotit cisimciklerinde iki tip önemli hücre bulunur. Bunlardan bir tanesi tip bir glomus hücresidir. Diğeri de tip iki glomus hücresidir. Tip iki glomus hücresi glia tipinde bir destek hücredir. Asıl önemli olan tip bir hücredir. Tip bir hücre hipoksiye, yani kandaki düşük oksijene duyarlı önemli bir reseptör hücredir. Peki aort ve karotit cisimlerdeki tip bir hücreler uyarılınca bu bilgi nereye ulaştırılacak? Tabii ki yine beyin sapındaki solunum merkezlerine. Peki hangi sinirlerle ulaştırılacak? Aorttaki vagus siniriyle, yani onuncu sinirli, sinirle, karotisteki de glossofaringeus'la, yani dokuzuncu kraniyal sinirle solunum merkezlerine bilgi, yani bu dokuda oksijen azaldı, oksijen azaldı, oksijen azaldı, yeni düzenleme yapın, düzenleme yapın bilgisini ulaştıracaktır.
Peki normalde bizim kanımızdaki arteriyel kandaki parsiyel oksijen basıncımız kaçtı? doksan beş yüz milimetre civa. İşte kanımızdaki parsiyel oksijen basıncı altmış milimetre civanın altına düşerse aort ve karotisteki kemoreseptörlerimiz uyarılır. Bu reseptörler aorttakiler vagus yoluyla ki hatta bunun Sion dalıyla, karotistekiler de glossopharyngeus yoluyla, onun da dalı Hering dalıdır arkadaşlar. E, bilgi medullaya iletilir. Medullada nucleus tractus solitarius dediğimiz bölgeye iletilir. N T S nucleus tractus solitarius çıkmış TUS sorusudur arkadaşlar. Peki bu bölge uyarılınca ne olur? Sempatik deşarj artırılır. Böylece solunumun sayısı artar, solunumun derinliği artar. Dolayısıyla atmosferden akciğerimize, alveollerimize daha fazla oksijen girer. Dolayısıyla parsiyel oksijen basıncı altmışlardan doksan beşlere doğru, yüzlere doğru.